Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ee, bu videoda sizlerle birlikte ISSANA'nın Peel Off maskelerini deniyor olacağız. Adeta bir ISSANA elçisi <laughs> oldum. Ee, ama en azından ben para veriyorum, alıyorum, deniyorum. Ee, sizler için de bir fikir olsun. Beğendiğim, beğenmediğim ürünler için e, geri bildirimlerde bulunayım istiyorum. Şimdi ben de bu dört maske var. Ee, her birini bir hafta deniyor olsam yaklaşık bir aylık bir video olacak çekim süresi. O yüzden hadi bakalım <laughs> diyorum. Ee, bir tanesi şu Hydro Booster olanı. Bunun patlatılan şeylerini de denemiştim. Daha önce kremini de denemiştim. Ee, bu maskesini de deneyeceğim. Şu an bitirmeye çalıştığım yüz kreminin serisinin maskesi bu. Şeyle. Meyvanın adını hatırlarsam eğer şuradan kopya çekmeye çalışayım. Greyfurtlu. Greyfurtlu olan. Ee, bu da bir diğeri. Bunun da yüz peelingini kullanmıştım sanıyorsam diye düşünüyorum. Şimdi peel off maskesini deneyeceğiz. Ee, bu arkadaşın da aloe veralı ve şeftalili olduğunu hemen kopya çektim. Ve son olarak burada bakım yapan içerikli bir maskesi varmış. Ee, bunu en sona saklıyor olacağım. Bu bakım yapan içerikli maskeyi deniyor olacağız. İlk maske akşamımızdan merhaba. Ee, ben bugün sizlerle beraber maske deneyimimizin ilkini, yani ISSANA'nın Hydro Booster maskesini deniyor olacağım. Ee, ben bu maskeleri genelde cildime akşam uyguluyorum. Çünkü gün içerisinde kendime ayırabileceğim vakit sadece akşam on birden sonraki yarım saatlik ya da bir saatlik dilim oluyor. Dolayısıyla bütün videolarımız akşam olacak. Ben şöyle bir ışık desteği bulmaya çalıştım kendime bu taraftan ama umarım ki görüntüyü toparlıyor olur biraz. E, kamera çünkü akşamları eh çekiyor. E, bu maske bize ne vaat ediyor olacak? Hydro Booster maskesi ISSANA'nın bu dört maske deneyiminde kullanacağımız maskelerden tek peel off olmayanı. Yani içerisinde bir e, kremimsi sıvı var. Onu yüzümüze süreceğiz, bekleteceğiz ve sileceğiz şeklinde ilerliyor. Peki bu Hydro Booster bize ne vaat ediyor? E, diyor ki ben senin gün içerisinde cildini nemlendirme ihtiyacını, o hissi ortadan kaldırırım ve ben bunu yirmi dört saat boyunca sağlarım diyor. Bunu yaparken de benim içimde aloe vera özü var, hyaluronik asit var, e, shea yağı var ve badem yağı var. Dolayısıyla bunlar cildine nem vermemi ve bu nemi yirmi dört saat boyunca hapsetmemi sağlar der. E, biz de bunu deneyimlemeye çalışacağız şimdi. Benim kişisel deneyimim bu tarz kremsi maskelerde bir şey ünite içerisindeki, bu arada bu şöyle ikiye bölünüyor.
Bir ünite içerisindeki şu alt tarafını yapalım. Sıvı benim cildime her zaman için fazla geliyor. Hatta yani benim suratım mı küçük desem çok küçük de değil ama benim boyutumda suratı olanlar iki kişi yaparlarsa rahat rahat kullanırlar. Biz bunu genelde annemle bölüşüyor oluyoruz. İkimize de bol bol yetiyor. Şimdi ben maskemi uygulamaya başlayacağım. Hem de hem de böyle bu kadarcık yamalı kaldı. Şimdi önce bir yedirmeyi deneyeceğim. Çok merak ediyorum ne olacak. Benim daha önceki tecrübelerim bunun pek işe yaramadığı yönünde. Mümkün değil. Yani üstünde yazan yüzünüze yedirin ya da bir makyaj temizleme mendiliyle silin. Ben bunu kullanıyorum. ISSANA reklamlarında son. Ey ISSANA, duy sesimi. Çok güzel temizliyor. Özellikle böyle maske silerken gıcık oluyordum ben pamukla silmeye. Bununla böyle. Ah, ah. Girme göbeğime. Tata. Şimdi bu kalanını şöyle yapabiliriz bence. Evet, yirmi dört saat tutacağım. <laughs> ISSANA yakandayım. Bakalım yirmi dört saat boyunca nemlilik hissini verecek mi? Evet, saat akşamın on biri ve ben ikinci maskeyle karşınızdayım. E, bugünkü maskemiz azıcık ışıktan parlıyor ama saat dolayısıyla ışık sıkıntısı çekiyorum. ISSANA'nın Feine Poren maskesi. Ben bunu şöyle tutarak birazcık kopya çekerek okuyacağım. Çünkü ezberleyemedim bir türlü. Bu saatte kafam iyice dolmuş artık, özür diliyorum. E, gözenekleri temizlemeyi vaat ediyor aslında maskemiz. İçerisinde e, mikroplastik ham maddeler kullanılmış, normal ve karma ciltler için. Aa, karma diyebiliriz benim cildim için de. Etkisi Hint inciri ve greyfurt özü ile temiz ve parlak bir cilt sağlıyormuş. Kayısı çekirdeğinden dolayı da doğal soyma özelliği, fazla sebumu atıyormuş bu maskenin. Ee, kirli ve ölü deriyi nazikçe temizliyormuş. Meyve asidi gözenekleri arındırıyormuş ve cildin daha pürüzsüz görünmesini sağlıyormuş. Ee, temiz bir cilde uyguluyoruz. Göz alt bölgesine uygulamıyoruz. on on beş dakika bekliyoruz. Ilık su ile dairesel hareketlerle iyice duruluyoruz.
Bunu duruluyormuşuz. Ben peeling maske olunca peel off olacağını düşünmüştüm. Üf, bir daha suyla oynayacağım. Ondan sonra da gerekirse hafta içerisinde bir iki kere kullanabiliyormuşuz. Temizlenmiş gözenekler ve parlayan bir cilt sağladığını vaat ediyor. Bakalım sağlayacak mı? Şu an peel off bir şey olmadığı için çok hüzünlüyüm. Gerçekten çok hüzünlüyüm. Maskemizi açıyoruz. Hatta önce saçımızı topluyoruz. Şimdi maskeyi sürdüm. Maske bu arada bayağı sulu sulu bir şey. Ee, çokça cıvıkça ve yine her zamanki gibi bir maske bir kişinin yüzüne yetecekten çok fazla. Yani iki kişi rahatlıkla kullanılabilir bir yaprak maske için. Ee, peeling jel gibi aslında normal böyle banyoda yüzümüzü yıkadığımız. Sadece bunun içindeki noktacıklar sürerken bile biraz daha tahriş edecek cinsten ve batıyor iğne iğne. E, dolayısıyla benim anladığım kadarıyla bu yüzümüzü biraz kuruyunca çıkartmak için ovalamamız gerekecek. O sırada da o tanecikler aslında peeling yapmış olacak. O on on beş dakikada içindeki serumu falan emilmesi için tutuluyor olabilir maske diye düşünüyorum. Emin değilim. Ama kokusu çok güzel. E, hissiyatı hafif kaşındırıcı. Bakalım sonuçları nasıl olacak. E, bu çok çabuk bir geri dönüş oldu ama e, yaklaşık iki üç dakika dayanabildim. E, şu maske, ISSANA'nın Feine Poren maskesi cildime ciddi derecede alerji yaptı. O iğne iğne hissettiğim şeyler peelingin tanecikleri değilmiş meğersem. Belli bir süre sonra bütün yüzüme dikenler batıp yanmaya başladı. Ee, gidip yıkadım hemen, iki üç dakika falan sürdü bu. Çok da şey yapmasını beklemedim açıkçası. İyice acıtmasını beklemedim. Hemen yıkadım. Çok alerjik olanlar dolayısıyla dikkat etsinler bu arkadaşa ki ben bunun e, gündüz kremini uzun süre kullandım. Çok bir verim almamıştım aslında. Demek ki bunun içindeki bir şey benim cildim sevmiyor. E, alerjik olduğum şeylerden birisi olabilir. Ki bu aralar zaten çok alerjiyim. E, geçen gün ofiste bir parti yaptık. Bir şeyler yiyip içtik. Ertesi gün kalktığımda dudaklarım böyleydi. Yani konuştukça cidden şu dudağımı böyle yapıp konuşuyormuşum gibi. Ama bunu böyle pufidi pufidi düşünün. Çok komikti. Bütün dudaklarım soyuldu falan. E, bu aralar ciddi alerjik reaksiyonlar gösteriyorum zaten mevsim geçişi olduğu için diye düşünüyorum. E, o yüzden sizin de bu tarz problemleriniz varsa e, hayatınızın şu dönemi bu maske için uygun bir dönem olmayacaktır.
Üçüncü maskenin şafağından hepinize merhaba. Bugün üçüncü maskemizi yapıyoruz ve karşınızda ISSANA Peel Off Mask. Bu sefer gerçekten peel off'muş bu arada. Yani okudum artık <laughs> gerçekten peel off bir maske yapabilecek miyim diye. Çünkü e, dörtte dört peel off maske yapacağımı zannediyorken bir baktım ki e, ilk maskemiz nem maskesi çıktı. Yani hiç sadece yüzümüze yedirip ya da siliyorduk. İkincisi peeling çıktı ki yapamadım. Alerji yaptı. Hala buramda bir tane kocamancık sivilcecik de var. Üçüncü maskemiz gerçekten bu sefer peel off. Yani okudum. Okuyorum. <laughs> Bu sefer okuyorum. Peel off e, arındırıcı maske. Bu maskemizin içinde aloe vera ve şeftali özleri varmış. E, gözeneklerimizi derinlemesine temizliyormuş. Cildimizi nemlendirip yeniliyormuş. Maskeyi çıkartırken cildimizden fazla yağ ve ölü derileri de atıyormuşuz. Başka bir şey var mı? Vegan, dermatolojik olarak uygunluğu cilde test edilmiş. Temiz cilde iki milimetre değil mi? Evet, iki milimetre kalınlığında uyguluyoruz. on on beş dakika sonra çekip çıkartıyoruz. Aslında olay çok basit gibi gözüküyor. Cildimiz temizlenmiş. Dolayısıyla let's go. Evet, maskemiz çok güzel kokuyor. Yumuşacık ama e, çok daha ciddi bir şekilde yüzü tutan, çok daha güzel temizlenmiş hissi veren maskeler gerçekten gördüm. E, ama böyle onları çekerken eğer çok acı yaşıyorsanız e, ya da böyle çok ciddi bir yüzündeki tüyleri oluyor gibi hissetmek istemiyorsanız e, kullanabileceğinizi düşündüğüm bir maske. Çünkü yüzümden çıkartırken çok fazla canım yanmadı. Böyle ideal, soft, bakım yapılmış bir cilt hissiyatı istiyorsanız evet, ama böyle yüzümdeki bütün şeyleri, gözenekleri doldurup çektiğimde temizlesin, bütün ölüleri gitsin diyorsanız eh, bir maske. Ve artık sonuncu maskemizle karşınızdayım. Bu maskenin şeysi, adı asla söyleyemeyeceğim bir isimde. Kendisi bakım yapan içeriğe sahip olan maskesi Haut. Ee, bu maskenin bize vaat ettiği şey neymiş? Şimdi ben yine onu birazcık bakayım, böyle kopya çekerek okuyayım. Bu diyor ki içinde salisilik asit ve çinko var. Dolayısıyla diyor e, pantenol de varmış.
Cildini bir sonraki bakım için, e, daha güzel hazırlar diyor. Gözeneklerin derinlemesine temizler diyor. Ölü deriyi, yağ birikintilerini ve kirleri arındırır. Düzenli kullanımda da sebum oluşumunu engeller gibi bir vaadi var. E, temiz cilde yine uygulayın. Kuruyana kadar yaklaşık on beş dakika bekleyin ve soyun diyor. Bir önceki maskeyi bu arada benim beklemem yaklaşık kırk beş dakika sürdü. Biraz kalın sürmüşüm galiba. Bakalım bu ne kadar sürede kuruyacak, kuruyacak. Bu arada arkasında bir de diyor ki gerekirse haftada iki üç kez kullanın. Ee, bu bence aşırı bir kullanım. Daha önce denemiş birisi olarak söylüyorum. Haftada iki üç kez peel off bir maske kullanmak ölüm gibi bir şey. Belli bir süre sonra cildiniz fazla hassaslaşıyor. Bence bu uyarıyı pek dikkate almayın. Ee, p-, p-, bakalım başka bir şey söylüyor mu? Söylemiyor. O zaman başlayalım. Evet, maskeyi çıkarttım. Bu maskeyle ilgili söyleyebileceklerim şunlar. Ee, standart bir peel off maske kadar gerçekten yüze oturuyor. Ama ben yine bir burun temizleme bandı kadar burun bölgemdeki siyah noktaları temizlediğini hissetmedim. Ama netice olarak evet, yani yüzdeki ölü deriyi falan gerçekten söküp alıyor. Bu tarz maskeleri yaparken, e, az önce izlediğiniz benim hatama düşmeyin. Saçınız sonradan yapışabiliyor. Ben birazcık bu buralarımdaki saçların küçüklerini de almış <laughs> oldum. Koparmış oldum. Dikkat edin. E, can acıtabiliyor. Onun dışında ya standart bir peel off maske. Gerçekten peel off maske yapmak istiyorsanız indirime de giriyor arada sırada bu ürünler. Gönül rahatlığıyla arıp, arıp kullanabileceğinizi düşünüyorum ben. dört tane maske denedik ISSANA'dan. Şimdi bu dört maskeye istinaden şöyle genel bir yorumumu yapıp videoyu kapatacağım. Ee, denediğimiz maskeleri de en sevmediğimden en sevdiğime doğru gidiyor olacağım. Bu arada bunların hepsi iki parçalıydı. Alt taraflarını kullandım ki ben şu üstlerini en azından görebiliyor olasınız. Benim en sevmediğim olan bu, e, Feine Poren olan peeling maskesiydi. Bunu neden sevmedim? Çünkü kullanamadım. E, alerjik olanlar gerçekten bu maskeyi dikkat ederek alsınlar. Çünkü ben yüzümde bir otuz saniye, bir dakika falan tuttum, tutamadım. E, ciddi bir alerji yaptı yüzüme. Hatta daha sonra bu tarafında bayağı böyle ciddi bir egzama tarzı sorun da yaşadım cildimin. E, bu maske bana ciddi bir reaksiyon yarattı. Dolayısıyla en sevmediğim maske de bu peeling maskesi oluyor.
Tamamıyla benden ötürü. E, ikinci olarak e, bu peel off maskelerden e, p- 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 hangisiymiş bu? Arındırıcı olan aloe vera ve şeftali özü içeren. E, bunun kokusu çok güzel. E, kendisi çok güzel bir maske ama çok fazla o soyduğunuz zaman peel off maskelerdeki yüze oturma şeyini yapmıyor. Yani çok soft bir maske. Sadece böyle cildime bir bakım olsun. Çok böyle peel off maskeyi yaparken acıtıyor. Yüzümü acıtmasın. E, kendime bakım yapmış olayım diyorsanız gerçekten kullanabilirsiniz. Kokusuyla vesairesiyle mutluluk veriyor. Ama çok bir böyle peel off etkisini göremiyorsunuz. Yüzdeki ölü deriyi böyle yapışıp almıyor. Onu kesinlikle söyleyebilirim. Ee, burada on on beş dakika içerisinde kuruyacağı yazıyor. Ben bu maskeyle kırk dakika falan bekledim. Kurumadı. Ee, zaten soyarken de böyle parçalanmıştı. Yanak kısımlarında özellikle. Bu birazcık daha uzun vakit ayırmak gerekiyor ki burada üçüncü en sevdiğim maskeye geleceğim. Yani en sevdiğim ikinci maske, maskelerden üçüncüsü en sevmediğim. Ee, bu ne diyor? Sebum dengeleyen peeling maske. Buna bakım yapıcı maske tarzı bir şey yazıyordu üstünde. O tarafını kullanmışım. Ee, bu maske gerçekten bir peel off maske. Yüze çok güzel oturuyor. Ama ben yine de burun bölgesinde özellikle o siyah noktaları temizlediğini hissetmedim. Onu maalesef burun bantları kadar hiçbir şey yapışıp almıyor. Ee, güzel oturmuyor bu bölgelere özellikle. Ama e, cildin geriye kalanı için evet, gerçekten çok güzel cilde oturan, ölü deriyi aldığını hissettiren, böyle daha sonra cildinizin kıyıl kıyıl böyle sızladığı, çünkü soyuyor, e, bir maske. Bununla ilgili ne söyleyebilirim? Bu da bir saat tuttum yüzümde. Yine de şurada böyle hafif daha, e, sertleşebilecek bir alanı vardı. Artık daha fazla beklemek istemedim bunu soyarken. Ama bir saatimi aldı ki böyle çok kalın da sürmedim yüzüme. Yani daha incesi de soyulmazdı. Dolayısıyla dediğim gibi yine bu maskeleri yapacaksanız en az bir saat yüzünüze maskeyle gözden çıkartın. E, bunun sebebi şu, şu an bir de kış aylarındayız. Hava biraz daha serin. Dolayısıyla çok kolay kurumuyorlar. Hani bu arkasında yazan on on beş dakika bekleyin soyun olmuyor. E, ya da ben beceremedim bilmiyorum ama benim tecrübem bu yönde. İkinci en çok sevdiğim maske bu oldu. Benim denediğim ISSANA maskelerinden en sevdiğim de bu Hydro Booster maskesi oldu. Ee, bir önceki videoda olması gerekiyor. Bunun böyle kapsülünü de denemiştim, yüze sürülen, e, serumunu.
O çok kötü kokuyordu. Onun aksine bunda çok kötü bir koku yok. E, cildinize sürüyorsunuz, bekletiyorsunuz. Ondan sonra fazlalıkları yedirebilirsiniz diyor. Bu maalesef mümkün değil yedirmek. E, olmuyor yani, yemiyor o kadarını. Bir de pütür pütür kalıyor. Hoş değil. Ama böyle yüz temizleme bezi var bende. Onunla sildikten sonra yüzüme güzelce masaj yaptıktan sonra şu bız bızlarla yapıyorum ben. Güzel oluyor. Şurada hatta şu pembecikle. Ee, güzel ve verimli bir sonuç aldım. Ben en sevdiğim, en kullanılabilir gördüğüm maske bu. Hem az vakit alıyor. Gerçekten arkasında yazdığı gibi on dakika bekletip ondan sonra silip devam edebiliyorsunuz. Can acıtmıyor, nem veriyor. Çok güzel bir arkadaş. Benim en sevdiğim, en tavsiye edeceğim maske bu oldu aralarından. Ve tatam <laughs> dört maske ile ilgili benim söyleyeceklerim bunlar. Umarım aklınızda bir fikir oluşturmuştur. Alayım mı almıyor, almayayım mı sorularınıza e, bir parantez açabilmişimdir. Bunlar tabii benim şahsi deneyimlerim. Sizin yaşayacaklarınız çok daha farklı olabilir. Ama benim bu ISSANA maskeleriyle denem-, deneyimlediklerim bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.